Merhaba değerli açıköğretim öğrencileri. Bugün 16 Mart 2024, haftaya 23-24 Mart, yani bir hafta sonra artık bahar dönemi açıköğretim ara sınavlarımız, vize sınavlarımız olacak. Ben de genelde cumartesi günleri böyle 5-10 dakikalık biliyorsunuz bilgilendirme videoları yüklüyorum. Bu bilgilendirme videomda da son hafta neler yapalım oldu. Dün akşam 10-10.30 arası canlı yayın yapıyoruz. Katıl üyelerimizden Karanlık Lord dedi ki hocam bir hafta kaldı ne yapalım? Dur dedim, bu sorunun cevabı bizim cumartesi günkü genel olarak videomuz olsun. Her hafta çekmiş olduğumuz 5-10 dakikalık videolarımızdan birisinin başlığı olsun dedim. Bir hafta kala, son hafta kala neler yapalım? Çok uzun süredir çalışan arkadaşlarımız var. Aynı zamanda daha henüz başlamamış, ya ben ne yapmam lazım diyen arkadaşlarımız var. Onlara şöyle genel bir bilgilendirme videosu olsun. Arkadaşlar bana sorularınız olursa katıl üyesi olan arkadaşlarım hem video yorumlarında hem de hafta içi akşamları açmış olduğum canlı yayınlarda birebir bana sorularını iletebilirler. Bilginiz olsun. Aynı zamanda kanalımızı da desteklemiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman ben madde madde yazdım. Söyleyeceklerim hem unutulmasın hem de siz de gündemimizi görün diye. Öncelikle biliyorsunuz Cuma günü sınav giriş yerlerimiz açıklandı. Ben Anadolu Üniversitesi'nde okumayı çok seviyorum. Sistemi çok seviyorum ama şu sınav giriş yerleri, oturumlarla ilgili çok ciddi eleştirilerim var. Yani okulumuzun bir an önce yapay zeka desteği alıp mümkünse bizlere sormasını istiyorum. Yani hem adresimize en yakın noktalar çıkması açısından hem de bu oturumlar beni çok son derece üzüyor. Yani okulumuzu seviyorum. Lütfen okulumuz kendini eğer izleyen bir yetkili varsa bu konuda bir arge yapması lazım. Araştırma geliştirme yapıp şu oturumlarla ilgili sistemi düzeltmesi lazım. Eğer sizin de şikayetleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben bu konuda çok mağdurum. Neden? Şimdi benim artık 8. döneme geldim ve aynı döneme ait sadece 2 dersim var. Birisini cumartesi öğlene koymuşlar. Birisini pazar öğleye koymuşlar. Hani farklı dönemlere ait olsa diyeceğim ki sistemi tutturamadılar. İşte 7. dönem, 6. dönemde 8. dönem dersleri işte aynı anda denk gelmedi diyeceğim ve mantıklı bir yorum getireceğim ama aynı döneme ait iki tane dersin neden birisini pazara birisini cumartesiye koyduklarını anlamadım. İki farklı kitapçık, iki farklı gözetmen, iki farklı kurye, iki farklı israf, zaman israfı. Yani bu konuda lütfen okulumuz kendini geliştirsin. Yapay zeka desteği alsın ve şu oturumları bizlere sorsun. En azından ben ya cumartesi ya pazar fark etmez. Birisinde geleyim şu iki dersimi yapayım ve çıkayım. Bütün hafta sonum ölmüş oldu sağ olsun. Arkadaşlar sınavda uyulacak kurallara şöyle baktığımız zaman ben sınavdan işte 5-10 dakika önce sınav yerinde hazır oluyorum. Kitapçığımızda 1 saat önce sınav giriş evrakımızda 1 saat önce sınav yerinde hazır olun diyor ama 10 dakika 15 dakika önce orada olmak yeterli. İşte gerekli kitapçıklarımızı dağıtıyor görevli arkadaşlar. Orada en çok sorulan soru haftaya cumartesi günü sınavdan çıktıktan sonra sınavla ilgili genel bilgilendirme videosu, neler yaptım, sizin sınavlarınız nasıl geçti şeklinde bir video çekeceğim arkadaşlar. Yani orada en çok gelen sorulardan birisi kodlamayı unuttum, acaba bir sorun olur mu? Kodlamayı unutmayın arkadaşlar. Hemen ilk oturur oturmaz Optik form üzerine zaten fazla bir şey yok. Bizim resmimiz, bilgilerimiz var. Hemen TC'mizi yazıyoruz, kodluyoruz. Kitapçığımız A, B, C. Genelde herkesin A kitapçığı oluyor artık. Onu kodluyoruz. Bir de imzamızı atıyoruz. Fazla bir şey yok. Sınava başlamadan önce mutlaka optik formun üst tarafını dikkatlice bakın. Çünkü yüzlerce soru geliyor. Dikkatlice bakın, kontrol edin. Eksik bir şey bırakmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Hesap makinesi biliyorsunuz işlemli fonksiyon hesap makinesi kullanamazsınız ama 4 işlem, yüzde hesabı, karekök hesabı olan hesap makinelerini kullanmanızda herhangi bir sakınca yok. Onun dışında işte yanınızda telefon, çanta almayın. Ya okulun kantini ya da okul etrafındaki esnaflara emanet bırakabiliyorsunuz. Okul üniversite sınavı kadar çok fazla bizleri zorlamıyor ama gene de telefondur, işte değişik elimizdeki çantaları falan kabul etmiyorlar. Kapıdan geri döndürüyorlar, bilginiz olsun. Şimdi vizeye girmezsem veya düşük not alırsam. Arkadaşlar bu sınavda eğer vizeye girmezseniz finalden 0 bile alsanız, yani vizede 0 bile alsanız finalde 50 aldığınızda geçiyorsunuz. Çünkü 4. maddede demiştim vize final yüzde oranları şeklinde. Vizenin %30'u etki ediyor, finalin %70'i etki ediyor. Yani vizeye girmeyip finale girseniz bile 50 alıp 50, 60, yani üstü 50'nin üstünde aldığınız zaman finalden dönem sonunda şuradaki harf notlarından FF olmayacak şekilde diğer harf notlarını alıp geçme şansınız var. Final sınavından sonra zaten gene genel ortalama ile ilgili şöyle genel hatırlatmalarımı sizlere vermiş olurum. Arkadaşlar bir de şu soru çok geldi. Sınavlarımız Nisan'da değil miydi? Pazar günü sabahtan oturum yok. Öğlen saat 15'te oturum var. Evet, sınavlar Nisan'daydı ama üniversitelerle çakışma oldu. Açıköğretim Fakültesi İstanbul ve Atatürk'le ilgili bir çakışma oldu. Ondan dolayı Mart ayına alındı sınavlarımız. Bir de pazar sabah YDS sınavı olacak. Yani yabancı dil sınavı olacak. Onun için pazar sabahı oturumu olmayacak. Pazar günü normalde 14'te olan sınavımız bir sefere mahsus bu sefer 15'te olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi geldik videomuzun başlık konusuna. Son hafta neler yapmalı? Arkadaşlar bakın, ben her zaman söylüyorum ve bu hatırlatmalarım devam edecek çünkü önemli. 12 Şubat günü dikkat ederseniz nasıl çalışmalı bir çalışma programı sizlere gene 5-10 dakikalık bir video hazırlamıştım. 12 Şubat'tan işte şu an 16 Mart'a kadar geldik. Yani ilk 4 hafta hocalar canlı derslerde ilk 4 üniteleri işlediler. Eğer sen şu ana kadar hiçbir şey yapmadıysan, vaktin yoksa ilk 4 üniteyi izleyemem, ne yapabilirim diye düşünüyorsan 5. ve 6. hafta canlı dersleri mutlaka izle. Bu hafta, yani geçmiş olduğumuz hafta ve bu önümüzdeki hafta 5. ve 6. hafta canlı dersler olacak. Buralarda hocalar soru çözümleri yapıyorlar arkadaşlar. Çıkmış sorulardan sorabiliyorlar. Kendi hazırlamış olduğu soruları sorabiliyor. Her ünitenin sonunda biliyorsunuz 4 tane üniteden vizede sorumluyuz. Her ünitenin sonunda 10 tane test var. Onlardan sorular gelebiliyor. Bunlara dikkat edin. Son 2 haftanın artık son haftasındayız. Son işte şöyle hafta sonunda sayarsak işte 7-8 günümüz kaldı. Bazı arkadaşlarımız 23'ünde, bazıları 24'ünde sınava girecekler ya da karışık şekilde sınava girecekler. Son hafta arkadaşlar 5. ve 6. hafta, yani e-kampüse geldiğimiz zaman bakın şuradan bakalım.
E-Kampüs'e geldiğimizde mesela herhangi bir dersimize tıkladığımızda canlı dersler, henüz yeni yapılacak canlı derslere yetişebilirsiniz. Onları takip edebilirsiniz. Veya onları takip edecek vaktim yok da diyorsanız mesela bir önceki yıl 2023-2024, ben geçen yılı canlı derslerini takip ediyorum. Bu sene yeni canlı dersleri takip edemedim. 5. ve 6. hafta canlı dersleri 1.5x hızında, 2x hızında 1-2 sefer izlerseniz size çok büyük faydası olacaktır. Hocalar sadece soru çözümü yapmıyorlar. Aynı zamanda sizlere ipuçları veriyorlar. Bakın burası önemli, bu konuya dikkat edin, buradan soru gelebilir şeklinde hocalar kendi anlattıkları bölümlerden sorularını sorabiliyorlar. Yani bunlara dikkat edin ve herkesin telefonunda mutlaka bir açıköğretim uygulaması olsun. Apple'larda iOS, Android'lerde Google Play'den bir sürü açıköğretim uygulaması var. Birkaç tanesini indirin soru çözümleriyle ilgili olarak. Kendi hoşunuza giden uygulamalardan birini seçin ve oradan artık son hafta canlı dersleri izledikten sonra bol bol çıkmış soru çözün. Yani bazı arkadaşlar hocam ben özeti de okuyorum ama anlayamıyorum. Hani o kadar vakit ayıramıyorum, konsantre olamıyorum şeklinde çok fazla mesaj geliyor. Artık son hafta en azından bir 35'in üstünde. Bakın şurada ne demiştim? 35'in altında not alırsanız 0 gelir. 35'in üstünde not alırsanız ya koşullu geçer ya da direkt geçersiniz. En azından şu CC almak için bile 40 yetiyor. 40-45 artık çan eğrisinin durumuna göre en azından 35'in üstünde 40-45 almak için yeterli olma ihtimali yüksek. Tabi kitabı, sorular kitaptan geldiği için kitaptan çalışmak lazım. Biraz çıkmış soru sayısı, biraz canlı dersler, biraz ünite sonu soruları derken artık biraz da şans faktörüyle birlikte tabi bunları çalışırken hep şunu söylüyorum, ezberlemeden mantığını anlayarak derslere konsantre olursanız çok rahat bir şekilde başarılı olacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim, vizeden yüksek al, finalde rahat et demiştim arkadaşlar. Eğer vize sınavlarından ne kadar yüksek not alırsanız finalde o kadar düşük not alarak geçme şansınız var. Onun için vize soruları, vize konuları daha az konular, daha basit konular olduğu için mümkün olduğunca vizeye konsantre olun. Biraz yüksek not almaya çalışın. Son 6, 7, 8 gününüzü boş geçmemeye çalışın. Bunların dışında arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.